Türk yapımı silahlı insansız hava araçları SİHA'lar bir kez daha dış basının gündeminde değerli izleyenler. Alman Die Welt gazetesi etkili Türk SİHA'ları ihracatta nasıl hit oluyor başlıklı haberinde Türk SİHA'larını inceledi. Haberde Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in yerini Türkiye alıyor çıkarımında bulunuldu. Yunan basını da Türkiye'nin İHA ve SİHA'larda kendini dünyaya ispatladığını söyledi.
Türk SİHA'ları dünyanın yakın takibinde. Türk silahlı insansız hava araçlarının başarıları son olarak Alman ve Yunan medyasında geniş yer buldu. Alman Die Welt gazetesi, etkili Türk SİHA'ları ihracatta nasıl hit oluyor başlıklı haberinde Türk SİHA'larını mercek altına aldı. Haberde NATO üyesi Polonya'nın 24 adet Türk SİHA'sı sipariş ettiğine işaret edildi. Bu kararın SİHA'ların teknik özelliklerinin kanıtlanmış olması nedeniyle alındığına vurgu yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in yerini Türkiye alıyor çıkarımında bulunuldu. Haberde iki ülkenin batıdaki SİHA pazarını uzun süredir elinde tuttuğuna işaret edildi. Ancak bu durum Türkiye'de üretilen çok daha ucuz bir alternatifle birlikte değişiyor ifadelerine yer verildi. Gazete çok daha fazla ülkenin Bayraktar TB2 almak istediğini belirtti. Yunan basını da Bayraktar TB2 ile Türklerin kendilerini dünyaya ispatladıklarını yazdı. Türkiye'nin İHA ve SİHA'larda Irak'ın kuzeyi, Suriye ve Karabağ'da kendini ispat ettiğine vurgu yaptı. Türkiye'nin kendi sınırlarında da daha güçlü duruma geldiğine dikkat çekti. Yunanistan'da bir başka haber sitesi de Türkiye'nin SİHA'ları neden bu kadar satıyor başlığıyla konuyu değerlendirdi. Haberde Türk SİHA'larının test edildikleri ve kullanıldıkları her yerde tam puan aldıkları vurgulandı.